Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Sizlere kabak beğendili şahane bir tavuk sote tarifi vereceğim. Yapımı da oldukça kolay. Çok hafif, çok lezzetli bir ana yemek tarifi olacak. Sunumunu sizlere şimdiden gösteriyorum arkadaşlar. Bu şahane yemeği mutlaka ama mutlaka sizler de deneyin. Malzeme listesini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Yanmaz yapışmaz bir tencere kullanıyorum. yedi yüz elli gram ızgara tava tavuğumuzdan kullanıyoruz. Kuşbaşı doğradık tavuğumuzu. Henüz yağ ilave etmiyorum. Ocağımın altı bayağı bir açık. Bir çorba kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Suyunu salıp çekene kadar pişireceğiz. Bakın bu kıvama getirmişseniz tamamdır. Birkaç dakika içinde bu hale alıyor. dört yüz gram doğranmış mantar ekliyorum arkadaşlar. dört kişilik bir yemek tarifi oluyor bu ölçülerden. Gayet doyurucu. Mantarlarım da suyunu salacaklar. Daha sonra çekince diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Henüz yağ ilavesi yapmıyorum arkadaşlar. Bakın suyunu saldı, çekti. İki tane doğranmış soğan ekliyorum. Bir tanesi kırmızı soğandı. Normal soğan da ekleyebilirsiniz. Yarım ay şeklinde doğradım. Şöyle dört beş çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Baktım yağ miktarı az, ona göre yağ ekledim. Yağ miktarları tamamen sizin damak zevkinize göre. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla soğanlarımı öldürmeden hemen iki tane kapya biber, bir tane köy biberi doğradım. Onları da ekliyorum. Kapağını kapatacağız. Sebzelerim yumuşayana kadar iyice pişirelim. Arada karıştırabilirsiniz açıp. Tavuklarım pişerken biz de beğendiğimizi hazırlayalım. beş tane rendelenmiş kabağım var. Toplamda bir kilogramdı. Onları güzelce rendeledim. Suyunu falan sıkmadım kesinlikle. Ocağımın altını açıyorum. Yanmaz yapışmaz bir tavaya alıyorum. Bu şekilde suyunu salacaklar. Daha sonra çekecekler. Yapışmasını önlemek için de birazcık sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ ile beraber güzelce kabaklarımızı kavuralım arkadaşlar. İyice diriliğini kaybetsinler.
Kapağını da kapatabilirsiniz. O şekilde de pişirebilirsiniz. Bakın gitgide kabaklarım diriliğini kaybediyor ve küçülüyor. Bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Daha fazla yağ eklemesi yapmayacağım arkadaşlar. Bu yağ yeterli geldi. Tavuk sotem bakın suyunu iyice çekti. Sebzeleri yumuşadı. Üzerine bir çay bardağı kaynar su ekliyorum. Bir çorba kaşığı dolusu domates salçası ekledim. Salçamı şöyle bir kavuruyorum. Daha sonra en son pişmeye yakın baharat ekleyeceğim. Baharatlarınızı her zaman en son ekleyin ki yemeğiniz daha lezzetli olsun. Şöyle bir iki dakika karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı köri, bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Olmazsa olmaz malzemelerimiz kekik ve köridir arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Mutlaka bu tavuk sote tarifimi deneyin. Domates falan eklemedim gördüğünüz gibi. Şöyle bir karıştırıyorum. Salçam tuzlu olduğu için ekstradan bir tuz ilave etmedim. Damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Tavuk sotem hazır arkadaşlar. Kabaklarım da bir kenarda pişmişlerdi. Şimdi beğendimizin sosunu yapalım. iki çorba kaşığı dolusu tereyağımı tencereme alıyorum. Ocağımın altını açıp tereyağımı eritiyorum. Erimiş olan tereyağımın üzerine iki çorba kaşığı un ekliyorum. Beşamel sosumuz için. Unumuzun kokusu çıkana kadar, hafiften rengi dönene kadar kavuralım arkadaşlar. Böyle bu şekilde çırpıcı yardımıyla yaparsanız sosunuzda bir topaklanma olmayacaktır. Yeterince kavurduktan sonra üzerine iki su bardağı süt ekliyorum. Klasik su bardağı kullandım. iki su bardağı sütümü ekliyorum. Çırpıcıyla karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar, fokur fokur kaynayana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kıvam aldı. Beşamel sosum hazır, bakın köpük köpük oldu. Görüyorsunuz. Şöyle bir çay kaşığı dolusu karabiber, bir çay kaşığı dolusu da tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra beşamel sosum hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Kabakla beşamel sosumuzu buluşturma vakti geldi. elli gram kadar rendelenmiş kaşar peynirim var.
Bu aşamada ekliyoruz. Beşamel sosumuz da sıcak olsun. Sıcak olduğu zaman kaşar içerisinde eriyecek. Ekstradan çok lezzetli olacak. Kabağımıza herhangi bir baharat eklemedik arkadaşlar. Beşamel sosumuzdaki karabiber yeterli geldi. Damak tadınıza göre baharatlandırabilirsiniz. Beşamel sosumuzu döktük. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Tavuk sotemiz hazırdı. Beşamelimiz de hazır. Beğendimizi de hazırladık. Güzelce homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra artık servis aşamasına geçebiliriz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İstediğiniz, merak ettiğiniz tarifler varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizler için yeni tarifler deneyebilirim. Hemen sunum yapıyorum sizler için. Beğendiğimizde alt kısmı yayıyoruz. Üzerine tavuk sotemizden. Çok lezzetli bir yemek, mutlaka deneyin. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.